Merhaba Team Doblo ailesi. Merhaba sevgili abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim. Ee, dün akşam bir arkadaşımızın isteği üzerine bu videoyu çekiyorum. Anlık tüketimleri double tape'den nasıl öğrenebilirim sorusunun cevabı. Evet, double tape'imizde A P S, A P P S tuşu var. Buna bastığımız zaman trip tuşu var. Ona bastığımız zaman trip bilgilerini hem bu ekrandan hem bu ekrandan takip edebiliyoruz. Evet, bir özellik daha, bunu da merak eden olmuş. Şurada dişli resmi var. Ona tıklıyoruz. Okla aşağı iniyoruz. Kapılar ve kilitler. Otomatik kilit. Yani araç ilerlerken kapıların kilitlenmesi olayı. Kapalı dediğiniz zaman kapalı olur. Yani kilitlemez kapıları. Açık dediğiniz zaman ilerlediğiniz zaman kapıları kilitler. Ee, başka anlatacağım özelliklerden bahsettiğim, arka depo kapağı açıkken bu kapımız açılmıyor. Kapı açılmıyor. Deko, depo kapağını kapatıyoruz. Kapı o şekilde açılıyor. Kap-, tekrar deniyorum, gösteriyorum. Kapı açılmıyor. Kapağı kapattığımız zaman tekrar kapağı açılıyor. Güzel bir uygulama. Kapı ya da depo kapağı çizilmesin diye. Başka anlatacağım, başıma gelen bir olayı da paylaşayım. Şanssız bir kaza yaptım arkadaşlar. Şu kapımı kapatayım. Ankara bir moddan aldım ben bu aracımı. Ve araç, e, sağ çamurluğu boyanmıştı. Ve jantlarım şu an boya içinde. Servisi aradım, getirin bakalım dediler. Jantlarım fena şekilde boya içinde.
Özellikle ön jantlarım felaket boya olmuşlar. Hemen sileceği de göstereyim. Şimdi ön sileceklerimiz açık konumdayken şuradan göstereyim. Sileceklerimiz çalışıyor. Geri vitese taktığımızda aynı anda arka silecek de çalışır. Görüyor musunuz? Hem ön silecek hem arka silecek de çalışır. Şu an araba geri viteste. Arka silecek de çalışıyor şu an. Ekonomi için şurada bir program var. Bunu kullanın arkadaşlar. Abilerim, sayın ailem. Başlıyoruz dediği zaman vites değiştirme, hız, yavaşlama, hızlanma. Bu değerlerin hepsini yeşilde tutarsanız, örnek deneyelim hemen. Kemerimizi de takalım. Bu değerlerin hepsini yeşilde tutarsanız aracımız daha az yakacaktır. Bakın şu an çok hızlandım. Kırmızıda hızlanma, vites değişimi yeşil. Fren mesafesi, yavaşlama hepsi arabanın yakıt tüketimine ee, katkısı, faydası var. Vites değiştirmeniz bile arabanın yakıtına etki yapıyor. Şu an benim aracımın yakıtına bakalım.
yedi nokta bir yakıyor. Kısa mesafede bu yakıt çok artıyor arkadaşlar. bir altı premiolarda. Bunu test ettim ben. Uzun yolda yakıt düşüyor. Kısa yolda, kısa mesafede yakıt artıyor. Bilginiz olsun. Bütün abilerime, arkadaşlarıma, yöneticilerime, Team Doblo ailemize selam, sevgiler, saygılar. Teşekkür ediyorum hepinize. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.